Senin Tuna ben şimdi senin bölgene girince savaş mı başlıyor direkt yoksa sen istersen mi başlıyor?
Ben istersen başlıyorum.
Girebilir miyim?
You have discovered construction.
Daha iyisi var kanka bir dakika.
Şey, yazmayı araştırdınız mı? Ya şey, eğer sınırlarınızı açmazsanız kanka
Ha, bu Eyüp daha yazıyı şey yapmamış.
bir anla sınırlarınızı o siktir orada ha gerçekten mi?
Ben
Eyüp daha yazıyı araştırmadım kanka.
Next'e.
Open Borders diye belirtemiyorum.
Neyse kanka Osmanlı RP'sini iyi koymuşuz.
Sadece ben select yapmışım.
Osmanlı mallığını ortaya koydum abi.
Daha Fatih Sultan gelmemiş arkadaşlar.
Bu arada alakası bile yok harbiden Osmanlı gerçekten ileriydi zamanında ama
An enemy is near. Evet sensin.
sonra Eyüp Sultan geldi.
Kanka bana direkt. Ama peace yapabilirsin ben de Eyüp.
Peace.
Nasıl yapacağım şimdi mesela? Sana
Şehrimin üstüne tıkla.
şehrimin üstüne tıkladım.
Make peace yazıyor olması lazım. Bu niye kahve yok oyunda ya, delireceğim.
Kahve mi? Oh.
K KB KB.
Şey lüks kaynaklar hakkında bir bilgi daha vereyim size.
Avrupa Euro'yu. Şimdi Euro'nun 8 olması tabii ki de bizler için iyi bir şey değildir.
Vallahi harbiden yapma amına koyayım.
Anladın mı? Eyüp?
Efendim. Kafam çok karıştı amına koyayım.
Ne anlattım ben? Hiçbir şey anlamadım mı?
Anlamadım amına koyayım hiçbir şey.
Nasıl anlamadın?
Helal olsun Eyüp, adam 20 dakikaları konuşuyor.
Abi yemin ediyorum kanka beynin neredeydi?
Ben bildiklerimi tekrar ezberledim.
Next'lesenize bir ya.
<laughs> İsteseniz. Kanka cidden aklın neredeydi?
Amına koyayım anlamıyorum ki hiçbir şey.
Helal olsun Eyüp.
Ne anlamadın abi? Baştan anlatayım mı demek istediğimi?
Hayır.
Ha. Şimdi siktir git nereye dava açıyorsan aç.
Vallahi harbiden yapma amına koyayım.
Tamam.
Kanka vallahi bir kere daha anlatıyorum, dalgın olma, tamam mı? Hazır mısın?
Evet.
Bak lüks kaynaklardan bahsetmiştim.
Cahillerle savaşamıyorum.
Hmm,
Anladım mı bu sefer?
anladım.
Umarım. Ne anladın kanka, anlat bakayım. Nereye bakıyorsun?
Lüks kaynaklarla takas yapabiliyorum. Takas sadece lüks kaynaklar için geçerli değil bu takas olayı. Ama eğer lüks kaynaklarla takas yaparsam mesela verdiğim miktara göre değişiyor şehrin mutluluğu.
Ha.
Eğer hepsini verirsem düşüyor ama hepsini vermezsem sadece bir tane vesaire verirsem mutluluğum bu konudan etkilenmiyor.
Aha, sadece bir tane varsa verirsen gider. Ama mesela 5 tane varsa bir tane verdin fark etmez.
Evet. Hı hı.
Anasını siktim. Nasıl düştü yine ya bu? Öf. İşlenecek yer kalmadı anasını sikeyim. Bu ne ya?
Bir ekran görüntüsü açsana, bir şehrine bakayım.
Bu ne? 3
3 nokta.
geldi mi?
Ay, 3 nokta şu an.
Bu ne amına koyayım? Bu ne?
Ekranı. Heh, tamam bakalım. Siz hala savaşta mısınız amına koyayım? Geri zekalılar.
Biz savaşmıyoruz ki.
Savaşıyoruz abi, hala savaştasınız.
Amına koyayım ben Tuna'ya hiç saldırmadım. Senin Tuna ben şimdi senin bölgene girince savaş mı başlıyor direkt yoksa sen istersen mi başlıyor?
Ben istersen başlıyor.
Girebilir miyim?
Bir anla.
Ben yazıyı şey yapmamış.
Ben
Kanka sınırını ihlal et.
Kanka yazmayı öğrenmediğin için sınır açma anlaşmasını yapmadan adamın sınırlarını işgal ettin. O da otomatik olarak savaş açmış oldun. Anladın mı?
peki. Sikerim ya. Vallahi Tuna da bana hasar vermiyor, ben de Tuna'ya hasar vermiyorum. Sözde savaştayız amına koyayım.
Adam haklı. Savaşta olduğumuz için böyle şey veriyor bu arada. Anasını satayım. Eyüp. Peace de kanka lütfen.
Bak şehrime tıklıyorum.
Kanka.
Kabul ettim.
Tamam.
Kanka okuma yazmayı öğrendin mi? İyi anla.
Ben yazıyı şey yapmamış.
Aa, çok iyi.
Yayında niye değilsin sen ya?
Yayındayız yayındayız. Abi siz de salak mısınız amına koyayım? Tıkla an şey peace treaty yapın ya. Yoksa okuma yazma.
Yaptı. Yemin ederim komedi gibi.
<laughs> Laf laf sekili amına koyayım. Laf sekili sultan ya.